Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda daha önce gelen ROKS Ghost Commender olan uçak gemisini inceleyeceğiz. Daha önce incelememiştik. Ama şimdi inceleme fırsatı bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bu uçak gemisi beş yüz K'ya sahip. Yani beş yüz K sağlamlığı var. Hızı yirmi bir bin. Manevrası sekiz, hatta dokuz nokta bir. Radar menzili sekiz, sonar bir nokta yirmi. Destek kaynakları dört yüz seksen. Bir saldırı uçağı, bombacı, iki tane drone, bir tane helikopter, dört tane otomatik top, on bir tane de hava savunmasına sahip. Kullandığımız ekipmanlar Su elli yedi M. Sağlamlığı bayağı iyi. Hız, manevra, radar, foresight. İki tane topu var. İkincisi bir tane de bomba atarı var. İkincisi Tu iki yüz yirmi iki. Bu iki yüz yirmi iki dört tane füzesi var. Güzel bir bombacı. <clears throat> Drone'umuz ise bir tane topu, iki füzesi ve bir tane de bomba atarı var. Bomba atar, evet. Görmüş olduğunuz gibi. Diğerlerini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bu nasılmış? Hasarı sekiz yüz kırk. Doldur menzil. Saldırı için açılan atış iki diye gidiyor. Şurada L S A M kullanıyor zaten. L S A M'ı biliyorsunuz. Evet. Bu şekilde bir uçak gemimiz var arkadaşlar. <coughs> Şöyle de buna çok güzel bir kamuflaj yerleştirdim. İçinde Godzilla gidiyor. Neydi bunun adı? Kertenkele. He, bir de bunun Godzilla olanı var. Bu kertenkele ya, şu da Godzilla. Bak şey goril. He yok, bu goril. He, şu da kertenkele. Evet, şimdi oyunumuza bakalım. Nasıl bir şeymiş. Daha henüz alfadaymışız, tamam. Çevrim içi. Şuradan harita seçelim. Şu haritayı seçmeyeceğiz. Şu kutup sırrını seçeceğiz. Geçenki videoda bunu seçeceğime gitmişim, onu seçmişim.
<coughs> O yüzden bunu seçtim diyerek şu kutup sırrının, haritanın nasıl bir harita olduğunu halen daha merak etmekteyim. Bakalım nasıl olacak. Nasıl gidiyor arkadaşlar görüşmeyeli? Valla çok yoğun olduğumuzdan dolayı ee, çok vakit ayıramadım ya. Kusura kalmayın, biliyor musunuz? Bir de benim AdSense kapandığından beri o kadar emek var, şey var işte. Anlarsınız siz. <coughs> Evet, Su elli yediye bakalım arkadaşlar. Neredeymiş bu? Bu haritayı ilk defa oynuyorum. Bunu da söylemiş olalım. Düşmanların nerede olduğunu bilmiyorum. Hadi uçak, niye hızlı gitmiyorsun? Aa, bu taraftalar, dur. Gördüm. Göremedim. Oğlum neredesin? Ay tamam, bunlar burada. Gördüm şu an. Durun benim bir salın bir dakika. Dur, onu daha yeni gördüğümüz için sıkıntı bir tık. Allah'ım Allah, hepsi burada. Ateşlemem lazım ama. Harita çok karanlık ya. Oo, bombacı ne yaptı öyle? Şimdi hepsini tek tek oynayacağım. <coughs> Bu drone da S P on ikiymiş. S P on iki drone da. Ben şöyle uçağı kullanamadım ya, bu uçağı. Menzil çok şey. Hmm, niye böyle? Bir menzili var senin. İyice mi yaklaşmam lazım? Yaklaşırsam da ölürüm ki. Hmm. <coughs> Uçak güzel, beğendim de oynayamadık onu. Neyse. Uçak gemisinin çok fazla drone'u var. Ay niye şifek bastım ya? Dur. Oo. Çok kötü ya. Vallahi kötü yani şu an. Avcı uçağı olmadığı için biraz sıkıntı yaşayacağız. Bunda çok fazla makinalı var ya.
Baksana. Bu uçak çok fazla bir makineliğe sahip. Ha, bombacı güzel ama. Tu iki yüz yirmi iki güzelmiş. Oha, o adam ne gönderiyor öyle lan füzeleri? Ne kadar çok füze gönderdin öyle. <clears throat> Hem de helikopterlerini de öldürdü sağ olsun. Bakalım. Evet. Öl artık. Cık, mermi bitti. Dur beni bir şu hava savunması salarsa. Aa, o benmişim lan. Benim uçak. Benim, benim gemiymiş o. Ben de diyorum kim bu kadar çok füze attı diyorum ya. Player sen ben misin? Yoksa sen ben misin ya? Player. Benmişim. <coughs> Hava savunması çok iyi. Üf, ne biçim ne biçim hava savunması var bunun. Çok ilginç. Ama ölüyorum şu an. Galiba. Küçük bir uçak gemisi bu. <coughs> Baksana füzeyi falan yok ediyor. Bayağı iyi. Hava savunmasına bak. Ama can, canım az, onu basmam lazım. Torpidoya karşı hiçbir şey yapamayız yalnız. Oo, biraz sıkıntı. Oh my god diyoruz efendim. Oh my goodness. Aha. Bir de gemiyle şöyle gidelim. Harita çok karanlık ya. Yani bizim fırtınadan daha karanlık diyebiliriz. Hiç ışıkla, ışıklandırma yok. Işıklandırma olsaydı. Bu geminin hızı yirmi ile... Bu gemi yirmi ile gidiyor. Çok ilginç. Normal bir gemi de yirmi ile gidiyor normalde. Bakalım bunun hava savunması nasılmış? Çok efsane hava savunmasına sahip ya. Beğendim de. Öbür arkadaşlar nerede, onları bulalım. Bulmuşsun sen.
Tabii şu uçağın çok fazla makinalı olması biraz değişik olmuş gerçekten. Ama füzeler çok fazla hasar verdiğini biliyoruz. Bunun füzeleri, üf, yok ettim onu. Çok iyi hasar veriyor. Tamam, sen neredesin? Baksana geminin ne biçim füze yolluyor öyle. Hava savunması çok iyi ya. <coughs> Bakalım bunun mermisi de hemen bitiveriyor ya. Bak bak ne biçim benim gemi efsane füzelerini yolluyor. Uçak gemilerine, uçan uçaklar bu gemiye bir şey yapamaz ama denizaltılar <laughs> anasını ağlatır. <laughs> Öldürelim şunu, gel. Neredesin sen? Ha, dur. Otomatik top yok. Hmm. Füzeleri de engelleyebilir bu. Ama tek sorunu var. Torpidolar. Oha. İçinden geçti lan adam. Drone kaç. Kaç, kurtar kendini diyecektim. Düştük lan, suya düştük be. O uçak çıkarmasını bekleyeceğim. Tamam, bak füze gönderdi. <clears throat> Füze yiyemem ki ben. Ama torpidoları yiyebilirim, o sıkıntı işte. Füzeler direkt yok ediyor. Çok fazla. Hayır, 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 hayır. Ah be. Hayır, o duvarı oraya kim koydu ya? Şu gelen torpidolar sıkıntı. Bu gemi iyi ya. ROKS Commender. Rock Ghost. Hayalet gemi mi acaba? Evet, geliyorum. Onun işini bitireceğim şimdi. İşin bitecek dostum. Geliyorum, seni öldüreceğim. İnşallah. Bu da punk kullanıyor. Punk'ın da havası olması muhteşem. Muhteşem ötesi muhteşem. Şu bu uçak çok iyiymiş bak. Uçağın attığı füzeler var ya. iki milyon gemiyi öldürdüm. iki milyon hasara sahip. dört tane de e, gemi öldürmüşüm. elli altı K kasmışım. Bu videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın.